Şimdi sadece mezarlıkta değil, bütün şehirlerde ağaçlar budanır, kesilir, kontrol altına alınır, alınmak zorundadır. Çünkü insanların yaşadığı yeri siz her açıdan güvenlikli hale getirmek zorundasınız. Yani güvenlik problemi herkesin sorumluluk alanında kişiye aittir. Kimdir? Ağaçlar bizden sorumlu. Biz şimdi rüzgarlı havalarda insanlara mezarlığa gitmeyin diyemeyiz. Veya rüzgarlı havalarda çocuğa işte parka çıkma diyemeyiz. Ne yapacağız? O parktaki donatıyı da biz güvenlik altına alacağız. Ağacı da güvenli hale getireceğiz. Mezarlıktaki ağacı da güvenli hale getireceğiz. Dolayısıyla bir yerde, insanların yaşadığı yerde bir ağaç varsa, budanması gerekiyorsa budanır. Kaldırılması gerekiyorsa kaldırılır. Güvenlik açısından söylüyorum. Eğer imkan yoksa kesilmesi gerekiyorsa da kesilir yani. Bu çünkü insan hayatı söz konusudur. Bu ağaçlar aslında bize mektup yazıyorlar. Biz bu mektupları okumak durumundayız. Eğer bu mektubu okuyamazsanız başınıza mutlaka bir iş gelir. Bir fırtınada burada 17 tane ağaç devrildi en son fırtınada. Kaldı ki bir kısmı kesilmişti bu ağaçların. Buna rağmen sayı 17 oldu. Niye oldu? Yani mezarlıkta ağaç niye devrilir? Bir kere olaya teknik boyuttan iki geniş bakıyorum. Düzce'mizin toprak yapısı gevşek bir yapı, alüvyon bir yapı. Dolayısıyla altında da su var. Kök yapısının ona göre oluşacağını bilmek lazım. Yani siz şimdi buraya bir ibreli dediğimiz yaprağını dökmeyen bir ağacı, dev gibi ağacı büyüttünüz. Ona bir rüzgar perdesi yaptınız otomatikman. Rüzgar geldi, onu geçecek yer yok. Direnç sağlamaya başladı. Ne olacak? Bu ağaç bir şekilde yani o rüzgara karşı koyacak. Ya kırılacak ya devrilecek. Ayakta kalabilmesi için zeminin çok sağlam olması lazım bir. İkincisi de ne oluyor bu ağaçlar sallanırken? Bakın şurada bir ağacın, özellikle burayı seçtim ben. Kökleri var. Değil mi? Bu kökün bakın bize mektup yazmış. Şöyle biraz yanaşabilir miyiz? Bakın. Çakıl, bildiğimiz çakıl. Buranın zemini bu aslında. Yani nedir? Şimdi burada ne oluyor? Zemin mekaniği açısından konuşuyorum. Yağmurlu suya doygun haldeyken rüzgar gelmeye başladığında bu ağacın şu taraftaki köklerinin çevresindeki, o köklerin çevresindeki bu zemin ıslak olduğu için hafif böyle milimetrenin onda biri kadarki hareketlerle yarı akışkan hale geliyor. Köklerin tamamında bir direnç varken kökün sadece uç kısımlarında direnç kalıyor. Toprakla tutunma direnci. Ve ne oluyor o zaman? En zayıf yer neresiyse ilk kök attığı anda, kırıldığı anda ağaç o tarafa doğru yatıyor. İkincisi ne oluyor? Burada sürekli mezar kazılıyor. Değil mi? Yani insanlar geliyor, defnediliyor. Günde 8 tane, 9 tane mezar kazılıyor burada.
Siz şimdi ağaca yani 2 metre yaklaştığınızda zannediyorsunuz ki biz ağaçtan uzağız. Ama mezar kazıcılara sorun onu. Mezar kazarken mutlaka bir kök kesiyorlar. İşte o kök ağacın destek kökü. Şunu da arada söyleyeyim. Ağacın üstü neyse altı o olmak zorunda. Kök yapısı.
Yani o kökü kestiği zaman ağaç bir zaman sonra devrilme riski mi taşımaya başlıyor?
Şöyle oluyor. Devrilme riskinden ziyade o tarafki destek kökünü kestiğinizde ağaç o taraftan tutunamıyor. Tutunamayınca öbür tarafa doğru meyilletmeye başlıyor. Yani bu hemen o anda düşmez. O sene de düşmez. Bir dahaki sene de düşmez ama mutlaka bu açı yapa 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 gelir. Bir yerde artık tutunamaz hale gelince ağaç aslında rüzgar bile olmasına gerek kalmadan düşer. Yani bu çürük ağaçlarda da böyledir. Kökü kesilmiş ağaçlarda da böyledir. Belli bir yere geldikten sonra artık düşer. Dolayısıyla bu tür ağaçları, daha doğrusu genelde söylüyorum, Düzce Ovası'nın toprak yapısına bakarak ibreli büyük ağaçların olmaması gerekir insanların olduğu yerde. Özelde söylüyorum, mezarlıklarda kökleri kesilmiş olan, mutlaka destek kökleri kesilmiş olan ağaçları ya kontrol altında tutabilmelisiniz ki bu dev ağaçları tutamıyoruz, ya da ona göre ağaç dikmelisiniz.
Müdürüm, burada ağaçları kesilirken ve budanırken nasıl bir sistemle çalıştınız? Yani orman işletmesiyle görüştünüz mü? O ağaçların tespitlerini nasıl yaptınız? Ondan sonra mı kesime başladınız?
Şöyle, orman işletmesi buradaki kesime sadece şey yönünden bakar. Yani orman arazisi mi değil mi hukuki yönden, işte tapulu kesimdi bilmem, o yönden bakar. O yönden bir sorun yok. Biz bunların işlemini yaptık. Ama biz burada teknik olarak önce kendimiz inceledik. Yani bu ağaçların devrilme riski o vardır. İnsanların üzerine yıkılma riski vardır. Can güvenliğini tehdit edici bir unsur vardır. Onu biz bertaraf etmek zorunda kaldığımız için orman işletmesine gittik. Durumu anlattık. Onlar bize müsaade ettiler. Burada bölme bölmedir her taraf. Hangi bölmeye müsaade ettiyse oradaki. Kaldı ki biz hepsini de kesmiyoruz yani. Kestiğimiz ağaçlar belli yaşlanmış, devrilme tehlikesi olabilen ağaçları işaretledik. Bunları keseceğiz dedik. Onlar da olur dediler. Yani ormanda eğer sorduğunuz soru ormanın izni var mıysa, evet, ormanın izni var.
Müdürüm, tekrar mezarlıklara dönersek, burada ibreli ağaçların kullanılmaması gerektiğini söylediniz. Burada ne tür ağaçlar kullanılması gerekiyor ve burada yeni bir düzenleme yapılacak sanırım. Bununla alakalı da bize bilgi verirseniz seviniriz.
Ya şimdi bizim geçmişimize baktığınız zaman atalarımızdan gelen bir mezarlık yeşillendirmesi ve ağaçlandırma olayı var.
Bu ne var? İşte yüksek yerlerde, zemini sağlam yerlerde selvi dikmişler. Niye? Çünkü selvi dar alanda çok sayıda ağaç olma imkanı veriyor. Ama o selvinin işte minare gibi gidip de orada durabilmesi için zeminin çok sağlam olması gerekiyor. Sağlam zeminlerde bunu yapabilirsiniz. Ama ova gibi yerlerde böyle dev gibi ne kavak dikmişler mesela. Dehşete kapıldık biz o ağacı geldiğimizde. 160 santim çap yapmış, alttan da çürümeye başlamış. Allah muhafaza. 40 küsür ton geldi ağırlığı. O ağaç bir yıkılsaydı ne olurdu ben bilmiyorum yani. Diş budak ağaçları var burada kendiliğinden büyüme. Ya bir zaman sonra ayakta duramıyor ağaçlar. Bunların yerine bizim mezarlıkta, çünkü insanların en çok geldiği yer. Kontrollü, çiçek açan, fazla büyümeyen, yani ömrü de çok uzun olması gerekmiyor. 40-50 yıl ömrü olan ağaçları burada tercih edebiliriz. Çünkü dediğim gibi buralarda sürekli insanların eli üzerinde olması gereken şeyler. Biz örnek olarak bir uygulama yapacağız. İnsanların da beğenisini sunacağız. Ondan sonra bir bakacağız. Bizim de hoşumuza giderse devam edeceğiz o uygulamaya. Değilse arayışımıza devam edeceğiz.
Mezarlıklar arasında ağaç olacak mı?
Yok. Mezarlıklar arasında ağaç olmayacak. Mezarlıkların herkes isteyen mezarına çiçeğini dikebilir. Süs bitkisini küçük dikebilir. Ama ağaç olayı asla olmamalı. Rastgele. Çünkü niye? Geleceğimize tehlike miras bırakmak istemiyorsak rastgele iş yapmayacağız. Bakın şunu insanlar iyi niyetle diktiler. Ben hiçbirisine kabahat bulmuyorum. Ama şimdi bu ağaç çok güzel bir ağaç değil mi? Şu andan itibaren tehlike artık. Hele de buranın mezar sahibi var. Allah gecinden versin. Bir yakını vefat ettiğinde gelip buraya mezar kazacak. Destek kökünün birisini kestiğiniz anda bu ağacın işi bitti. Burası boşken bu ağaç kesilebiliyor. Dolduktan sonra da ondan sonra mezarlara zarar veriyor, her şeye zarar veriyor. Şimdiden tedbir almak lazım. İnsanlarımıza tehlike miras bırakmamak lazım.
Müdürüm, ağaçlar kesilirken mezarlara, mezar taşlarına zarar verildi mi? Ve bir de neden mezarlıklar arasına ağaç dikilmemesi?
Evet. Şimdi bu ağaç, öncelikle söyleyeyim, ağaç kesilirken mutlaka zarar veriliyor. Onu kesen ekip arkadan tamir ediyor, düzeltiyor. O eski haline getiriyor. O şekilde bırakmıyoruz. İkincisi, ya şu ağacın köküne bakın. Yani bu ağaç yukarı aşağı giderken yukarı da geliyor aynı zamanda. Ve kökler ağaçların, mezarlar kabartıyor yukarıya doğru. Ters çevirdiği bile oldu. Yani kıblesini, yönünü değiştirdiği bile olmuş gördük yani burada mezarın içerisinde. Mezarlara da zarar veriyor rastgele dikilen ağaçlar. Ona da müsaade etmemek lazım. Yani hani kimisi biraz hafif alır ama biraz da böyle geçmişe saygı da göstermek gerekir. Buralar bizim aynı zamanda gelecekte tapularımızdır da yani. Mezarlıklarımız. Şimdi bakın Osmanlı mülkünü gezerken Osmanlı mezarı var burada diyoruz değil mi? Buralarda bizim tapularımız. Buralara biraz hem ecdadımıza saygı hem de geçmişimize bir tapu mirası açısından düzgün bir şey bırakmak gerekiyor.
Benim sorularım bitti. Müdürüm, sizin eğer söylemek istediğiniz bir şey varsa bunun üzerinden
Yücel Hanım, ne ekleyelim?
oldu mu yani, başka bir şey eksik kalan bir şey varsa?
Yani toparlamam gerekirse,
Evet.
evet. Yani sonuç olarak toparlamamız gerekirse biz buradaki yaptığımız işlerin tamamı insanların güvenliğini temin edebilmektir. Yani bir insan gönül rahatlığıyla güvenli bir şekilde mezarlığa gelsin, ziyaretini yapsın ve gitsin. Biz bunun derdindeyiz. Bizim üzerimize düşen bize gelen mektupları, ağaçların, zeminin yazdığı mektubu okuyup tedbir almak. İnsanlarımızın da görevi bize destek olmaktır aslında. Biz bunu bekliyoruz, başka bir şey beklemiyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Tamam.